Abdestte yüzümüzün şu görünen kısmı var ya, buraların yıkanması gerekir. Örneğin şu anda siz bana baktığınız zaman yüzümün neresini görüyorsunuz? Buraları görüyorsunuz. Yani bu yanağımı ben bu tarafımı çevirmeden göremiyorsunuz. Dolayısıyla da yüzün sadece bu görünen kısmının yıkanması abdeste yeterlidir. Yani suyu elimize alacağız, yüzümüze döktüğümüz anda şu şekil bir yıkama nedir? Yeterlidir. Eğer bir insanın sakalı sık ise, örneğin tıpkı benimki gibi sakalı sık ise, sakalın altına suyun geçmesi şart değildir. Sakalın yüzünün yıkanması, üst tarafının yıkanması nedir? Yeterlidir. Ama bazı insanların sakalları seyrektir. Yani sakala baktığınız zaman cilt sakalların arasından görünüyorsa bunun sakalları seyrek demektir. Böyle insanların suyu derisine ulaştırması lazım. Sakalı olan insanların eğer sakalları seyrek ise, derisi görünüyorsa o zaman suyu sakalın altına yani deriye ulaştırması lazımdır. Ama uzun ise sakalı kesinlikle sakalın üzerini yıkaması bu şekil yeterlidir.